İsrailli uzman, Doğu Akdeniz'de savaşa hazır olalım. NATO zirvesinden sonra bizim içerideki Amerikancılar Biden'ın F-16 jetlerinin modernizasyonu konusunu çözmemiz gerekiyor. Bunu yapmamak bizim çıkarımıza değil açıklamasını kanıt gösterip sevindirik olmuştur. Bakın ABD bize F-16'ları verecek, hatta bir bakmışsınız F-35'ler bir sabah Türkiye'de olur diye 6 aydır etkili kulaklara fısıldadıklarını bu kez açıktan dillendirmeye başlamışlardı. Bu iddiaların Türkiye ile ABD arasında makasın giderek daha fazla açılmasını önlemek, pazarlık için sahaya sürülen aracıların konumlarını muhafaza etmek için uydurulmuş sahte havuçlar olduğu çok kısa süre içinde ortaya çıktı. Zaten açık bir şekilde ortada olan Türkiye ile ABD arasındaki uzlaşmaz çelişkilere rağmen Washington'dan Türkiye'nin talepleri doğrultusunda bir adım beklemek ham hayaldi. ABD Temsilciler Meclisi'nden geçen F-16'lar ile ilgili yasa sahte havuççuları ters köşeye yatırdı. Aynı zamanda Türkiye için güncel dış tehdidin odaklandığı yeri net olarak ortaya koymaktadır. Yasada Türkiye'ye F-16 satışı için ABD Başkanı'nın satışın ABD'nin ulusal çıkarına olduğunu onaylaması ve F-16'ların Türkiye tarafından Yunanistan'ın egemenliğini ihlal için kullanılmaması şartı yer aldı. Bunun meali açık, Ege'de ve Kıbrıs'ta kullanamayasınız diye F-16'ları size vermeyeceğiz deniyor. İsrail, Yunanistan, Ukrayna kardeşliği. Görüldüğü gibi Türkiye ile ilgili bütün meseleler dönüp dolaşıp Ege ve Doğu Akdeniz'de düğümlenmektedir. Ukrayna Savaşı'nda Rusya'nın karşısında yer alan ve Türkiye'ye karşı ABD ve Yunanistan ile cephe kuran İsrail'de Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi tecrit etmek için taktikler tartışılıyor. Bir yandan Ankara ile normalleşme görüşmeleri sürdüren İsrail, diğer yandan Türkiye'yi kontrol altına almak amaçlı politikalar peşinde tırnak içindeki ifade, İsrail Devleti'nin önemli uzmanlarından Efraim İnbar'a ait. Kudüs Strateji ve Güvenlik Enstitüsü Başkanı İnbar, ABD'nin Doğu Akdeniz'deki gündemi nedir başlıklı yazıda ABD'yi İsrail-Yunanistan ittifakına daha kuvvetli destek vermeye çağırıyor. İnbar şöyle diyor: Biden yönetiminin yaklaşımını bölgeye odaklaması gerekiyor. ABD anlaşılır nedenlerle dikkatini Çin'e çevirdikçe Doğu Akdeniz bölgesi Amerika'nın daha da az ilgisini çekecek. Ancak artan enerji fiyatları Amerika'nın daha geniş Orta Doğu'dan çıkışını yavaşlatabilir. ABD'nin Kıbrıs, Yunanistan ve İsrail'in üçlü ittifakının değerini daha iyi anlamasını sağlamak için bu dönemden yararlanılmalıdır. Savaş için hazırlık. Efraim İnbar, Ukrayna Savaşı'nın ardından Doğu Akdeniz'de ve Orta Doğu'da savaş olasılığının yüksek olduğunu ve ABD-İsrail-Yunanistan ekseninin savaşa hazır olması gerektiğini savunuyor. Ukrayna bize savaşın Avrupa'da bile hala bir politika seçeneği olduğunu, yanı sıra Doğu Akdeniz ile Orta Doğu'nun Avrupa'dan daha savaşkar bölgeler olduğunu hatırlattı. Ne yazık ki uluslararası hukuk ve garantilerin yağmacı devletlerin saldırganlığını önlemede etkisiz olduğu da kanıtlandı.
Bu durum Atina, Kudüs, Lefkoşa cephesinde yer alan devletlerin yanılsamalara kapılmadan savaşa hazırlanmaları gerektiği anlamına gelir. İsrail model olmalı ve kendi kendine yeterlilik doktrini diğerleri tarafından örnek alınmalıdır. Her devlet savunmaya yatırım yapmalı ve askeri yeteneklerini ve caydırıcılığını artırmalıdır. Zayıflık her zaman saldırganlığı davet eder. Düğümü çözmek için Karadeniz'deki Ukrayna ile Akdeniz'deki Yunanistan'a ve İsrail'e ABD'nin stratejisinde aynı hedef doğrultusunda roller verilmiştir. Bu hedef NATO'nun yeni stratejik kavramında da ifade edildiği üzere Avrasya'nın yükselişini durdurmaktır. ABD'nin Yunanistan'a yaptığı yığınak, Karadeniz'den başlayarak Kafkaslardan Umman Körfezi'ne ve Kızıldeniz'e kadar yürüttüğü Batı Asya politikasının merkezine Doğu Akdeniz oturmuş bulunmaktadır. Çünkü ABD bu meseleyi Avrasya'da anahtar rolü bulunan Türkiye'nin zayıf karnı olarak değerlendirmektedir. Tehdidi bertaraf edecek strateji Türkiye'nin gerçek müttefikleriyle tutarlı, sağlam ve kararlı işbirliği kurmasıdır. Bayraktar TB2 S-300 füzesinden sağ çıktı. Geçtiğimiz günlerde İngiliz basınına konuşan Ukraynalı İHA pilotu Zaporijya nükleer santralindeki çatışmanın olduğu günü anlattı. Dikkatleri üzerine toplayan detay ise Bayraktar TB2 SİHA'nın S-300 tarafından vurulduktan sonra üsse kendi başına geri dönüşü oldu. Bayraktar TB2 S-300 füzesinden nasıl kurtuldu? Ukrayna ve Rusya geçtiğimiz Mart ayında Zaporijya nükleer santralinde yoğun bir çatışma içerisindeydi. Hatta santral hasar aldığı için birçok Avrupa ülkesi olası bir patlama tehlikesine karşı alarm durumuna geçti. Tabii Ukrayna ve Rus tarafları bu çatışmayı İHA'lar aracılığıyla gökyüzünde an be an izliyordu. Ukraynalı pilotun dediğine göre ise bu sıcak çatışma esnasında bizzat kontrol ettiği Bayraktar TB2 SİHA'ya Rus S-300 sistemi kilitlendi ve füze ateşleyerek vurmayı başardı. Tabii Ukraynalı askerler bu SİHA'yı kaybettiklerini düşünüyordu. Zira füzenin gökyüzünde patlayışı sonrası veri akışının yani bağlantının koptuğu belirtiliyor. Fakat aradan 2 saat geçtikten sonra TB2'nin neredeyse her parçası hasar almış. Tabiri caizse delik deşik olmuş bir halde pistte kendi başına iniş yaptığını görüyorlar. Bu durumu ilk başta anlamdıramıyor olsalar da S-300 tarafından vurulduğunu öğrenince durumu fark ediyorlar. Biz de kabaca şöyle açıklayabiliriz. Bazı hava savunma sistemleri gökyüzündeki hedefine kilitlenir, ardından tıpkı bir mermi vurarak patlatır. Fakat bu nispeten eski bir teknolojidir ve sanıldığı kadar verimli değildir. Nispeten yeni nesil hava savunma sistemleri ise yine benzer bir şekilde hedefine kilitlenerek füzesini fırlatır. Fakat bu füze hedefi direkt olarak vurmaz. Bunun yerine yeterince yakınına geldiğinde üzerinde bulunan sensörler bunu anlar ve çarpmasına milisaniyeler kala patlayarak etrafındaki her şeyi yok eder. Bu sayede çarpma etkisi yeterli olmadığı için patlamama gibi bir durum olmaz. Fakat Bayraktar TB2 tam otonom görev gerçekleştirebilen bir hava aracı.
Hatta Baykar tarafından paylaşılan verilere baktığımızda içerisinde bulunan görev bilgisayarına ek olarak 3 yedekli uçuş bilgisayarı olduğunu görüyoruz. Yani havada birçok parçası hasar aldığı için pilot ile olan irtibatı kopsa bile kalkış yaptığı yerin GPS verileri, konumunu ve de tüm harekatın güzergahını kayıt altına aldığı için olası bir arızada kendi başına geri dönerek iniş gerçekleştirebilir. Nitekim olay da birebir bu şekilde gerçekleşiyor. Hatta The Times'a konuşan pilotun dediğine göre birçok parçası hasar gören bu İHA hızlı bir şekilde bakıma alınıyor. İlgili değişim ve onarım işlemlerinin ardından ise tekrar havalanarak görevine devam ediyor. Tabii şu anda akıbeti bilinmiyor olsa da İngiliz basınında büyük etki bıraktığını söyleyebiliriz. Yazın bir kenara, Türkiye enerji üssü olmak üzere. Enerjide kaynak ve güzergah çeşitlendirmesi hem enerjiyi ithal eden hem de ihraç eden ekonomiler için stratejiktir. Ancak böylece pazar, güzergah ve tedarikçi arasında karşılıklı bağımlılıklar azaltılabilir. Tedarikçiyi de gündeme getirdim çünkü sadece enerjiyi alan değil, eğer tek veya az alıcı varsa satan da bir bağımlılık krizi yaşar. Konu kaynaktan çok güzergah olunca da Türkiye jeoekonomik önemiyle denklemdeki asıl ülke oluverir. Kuzey, güney, doğu, batı fark etmez. Türkiye'den veya Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgelerinden geçmeyen bir güzergah çeşitlendirmesi Batı için bugün artık mümkün değildir. Bunu zaten diğer tüm güzergahlar hali hazırda kullanımda olduğu ve çeşitlendirmede TANAP'ı tamamlamış, Türkiye'yi bypass etmenin fizibil bir yolu olmadığı için söylüyorum. TANAP'ın vizyonuna bir göz atmanızı isterim. Vizyonumuz yatırımları teşvik ederek ve rekabetçi gaz pazarını geliştirerek Türkiye ve Avrupa doğal gaz pazarına arz güvenliği ve çeşitliliği sağlayan tedarik zincirindeki ülkeler arasında ekonomik işbirliğini güçlendirmek, Azerbaycan'dan Avrupa'ya ulaşacak yeni bir gaz koridoru açmaktır. İşte bu vizyonun etrafında Azerbaycan'ımızın ötesinde başka uzantılarımız var. Önce ve en önemli olarak hattın Türkmenistan ve Kazakistan'ı Rusya ve İran'ı kıskacındaki pazar bağımlılıklarından kurtaracak şekilde dahil etme potansiyeli. Bu evvelce açılmış bir denklemdi. Fakat Gürcistan'a Rus müdahalesi bitmiş, işi inkiyata uğrattı. Artık tek çözüm Karabağ'ımızın işgalden kurtarılması ve Ermenistan'ın yapıcı bir siyasete dönmesi olarak görüldü. Şimdi bugün Ermenistan kaynaklı sorunlar büyük oranda halledilmişken Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Ermenistan hattının ucundaki Türkiye global enerji güzergahında oyunu değiştirmek üzere. Rus'un özellikle Kazakistan üzerine baskı kurarak bu tekere çomak sokamayacak kadar da Ukrayna'da meşgul olduğunu değerlendirebiliriz. Rusya'nın içine düştüğü zafiyetin uzun yıllardır kol kanat gerdiği Bulgaristan dahi farkında.